Bu kokoreç için seyyar tayyara para verdin mi Şükrü?
Yok abi. Hatice senin için arakladı arabadan. Ruhu bile duymadı seyyar tayyarı.
Seyyar tayyarı günahım kadar sevmem. Ama kokoreçi de çok lezzetli yapmış be.
Vallahi kokorecin mucidiymiş kayınbabam. Ben buldum diyor.
İnanma oğlum inanma. Onun adına palavracı tayyar derler.
Hüseyin yavaş ye, tıkanacaksın.
Acayip midem ağrıyor Şükrü.
Abi kokoreci çok hızlı yedin ondandır. 5 saniyede lüptettin yarım ekmeği.
Yok be oğlum, ondan değil. Var bir şey bunda. Midem de bulanıyor.
Canın turşu da çekiyor mu Hüseyin?
Nedenmiş olan?
Belki hamilesin.
Ya adamı hasta etme Yakup. Saçma saçma espri yapma. Aa, ölüyorum oğlum. Lan ölüyorum lan, ölüyorum, anlamıyoruz mu? Ne koydu lan bunun içine? Zehirlendim galiba lan. Ha?
Ne koyacak abi kokoreçin içine? Biraz pul biber, biraz kekik, biraz kimyon. Koskoca kokoreçin mucidi yanlış yapar mı hiç?
Hemen hastaneye götür bunu Şükrü. Zehirlendi galiba.
Oğlum kesin beni zehirlemek için içine bir şey koydu.
Götürelim.
Hadi götürün beni.
Allah yarabbi, hadi gidelim.
Bittin sen seyyar tayyar. Bittin sen oğlum. Bittin.
Bak telefonu da açmıyorlar.
Doktor kapattırmıştır abi.
Ciddi bir şey olmasın oğlum.
Yok abi, Hüseyin abiye ne olur, o yemeği bozar.
Soğukmuş lan dışarısı.
Bırak soğuğu moğuğu. Hüseyin nasıl?
Zehirlenmiş Yakup. Midesini falan yıkadılar ama şimdi iyi. Eve götürdük dinlensin diye. Yarına kadar toparlar dedi doktor.
Desene yarın burada 3. Dünya Savaşı çıkacak.
Niye?
Niyesi var mı? Seyyar Tayyar'ın kokorecinden zehirlendi çocuk. Kesin intikamını alır.